Pixel Cadı kanalından herkese merhaba. Bugün Hobolife oynayacağım. Bakalım gerçek hayattaki gibi fakir mi olacağım ya da oyunda en azından zengin olabilecek miyim? Bunu göreceğiz. Adıma Pixel Cadı yazacağım tabii ki de. Önce işe girmem gerekiyor. Ama önce kalacak bir yer bulmam lazım. Şimdi tuvalet temizleyicisi olabilirim. İyi bari en azından yüz yirmi beş liram olacak. Bedava yemek alıyorum. Umarım zehirlenmem. İyi bari akşam okuluna da gideceğim. Şimdi beklemem gerekiyor. Birkaç ay geçtikten sonra param olacak. Eski kıyafetler satın alayım. Bari bir saç sakal tıraşı olsaydım ya. Bayağı kötüyüm şu an. Gelirim yüz yirmi beş ama giderim yüz doksan beş. Umarım kredi çekmem gerekmez. Oyunda bekleme süresi uzun olduğu için birazcık hızlandıracağım. Evet, zaman doldu ve şimdi başka bir işe başladım. Yeni bir sertifika alabilirim. Ama üç yüz elli liraymış aylık. Umarım ödeyebilirim. Fakirim çünkü ben. Sonunda zamanında oldu ve yeni bir işe başlayacağım. Pompacı olarak başlıyorum. iki yüz on beş liraymış aylık. Buna da şükür.
Oyun bence gayet güzel ama zamanın çok yavaş geçmesi çok kötü cidden. Bu okula başlamak için para gerekli ama hiçbir param yok. Arada video izleyerek beş yüz lira kazanıyorum ama videolar çok uzun. Bunları orada kestim tabii ki de. Artık maddi durumum da iyi. Daha iyi yemek yiyeceğim. Sosisli yiyeyim. Kıyafetlerimi falan düzelteyim biraz. Bayağı bir şey aldım ama gelirim daha az kaldı şu an. Aa, yeni bir işe başlayabiliyorum en azından. Bu da iyi. Bisiklet almam gerekiyormuş yeni işe başlamak için. Şu an bayağı eksideyim. Umarım bir sorun olmaz. Aa, video izleyecektim, öldüm. Daha on yedi yaşındaydım. Gencecik yaşta öldüm yemin ederim ya. Neyse, ikinci partta bu sefer daha uzun yaşayacağım ve daha zengin olacağım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenin ve abone olmayı unutmayın lütfen.